Devler sadece masallarda, kitaplarda ve filmlerde olmaz. Gerçek hayatta da yaşayan devlerle karşılaşabiliriz. Birkaçıyla ise birazdan videomuzda tanışacaksınız. İşte karşınızda kameraya yansımış dev insanlar. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. bir. Leonid Stadnik. iki bin yedi senesinde Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun boylu adamı olarak giren Leonid Stadnik'le videomuza başlıyoruz. Leonid Stadnik, Ukrayna'nın kuzeybatısındaki küçük fakir bir bölgede yaşıyormuş. iki metre elli yedi santim uzunluğundaki Stadnik veterinerlik yapıyormuş. Stadnik'in on dört yaşında beyin ameliyatı geçirmesinin ardından boyunun hızla uzadığı ve halen annesiyle beraber yaşadığı biliniyor. Uzun boyu yüzünden günlük hayatta bazı problemler yaşadığını dile getiren Stadnik, Guinness Rekorlar kitabına girdiği için de çok mutlu olduğunu belirtmiş. Peki siz Stadnik gibi uzun bir boyunuz olsun ister miydiniz? iki. Gogea Mitu. Daha çok Gogea Mitu olarak bilinen Dumitru Stefanescu, Rumen profesyonel bir boksör ve tarihteki en uzun Romanyalıdır. Guinness Rekorlar kitabına ise en uzun profesyonel boksör olarak girmiş. bin dokuz yüz dokuzda dünyaya gelen Mitu iki otuz altı metre boyundaymış. Boks kariyerinde toplamda iki defa dövüşen Mitu, iki dövüşünde de rakiplerini nakavt etmiştir. Yaşadığı dönemde insanların dikkatini çeken Mitu birçok etkinlikte de yer almış. Hatta çok sayıda kişi onu görebilmek için birbirleriyle yarışmaktalarmış. Fakat takvimler sekiz Haziran bin dokuz yüz otuz altıyı gösterdiğinde genç dövüşçü yirmi altı yaşında tüberküloz yüzünden hayatını kaybetmiş. üç. Igor Vovkovinski. Henüz altı aylıkken aşırı büyümeye başlayan Igor Vovkovinski ile videomuza devam ediyoruz. Igor henüz altı aylıkken bir yaşındaki bir bebek boyutundaymış.
bir yaşına geldiğinde ise üç yaşındaki bir çocuğun boyuna erişmiş. Bu durumsa anne Svetlana'yı endişelendirmiş ve doktorlardan yardım istemiş. Doktorlardan bilgi alan anne, oğlunun hipofiz bezinde tümör olduğunu öğrenmiş. Bu da aşırı büyüme hormonu salgılanması yüzünden aşırı büyümeye yol açmış. Ukraynalı ve Rus doktorlar Igor'a yardım edecek bir tedavi bulamayınca Svetlana tıbbi destek için ailesiyle birlikte Amerika Minnesota'ya taşınmış. Doktorlar ameliyatla tümörü almışlar. Fakat yine de yirmi yaşına kadar büyüme hormonu üretimi devam etmiş. yirmi sekiz yaşındaki Igor son defa ölçüldüğünde iki nokta otuz üç metrenin üzerinde çıkmış. Igor'un hayatı ise uzun boyu yüzünden mücadeleden ibaret. Çoğu insanın hafife aldığı basit işler Igor için zorlu engel anlamına geliyor. Koltuk, yatak gibi birçok mobilyaya nadiren sığıyor. Igor ayrıca talk show'larla, reklamlarla, filmlerdeki küçük rollerle ve yerel Minnesota Timberwolves N B A oyunlarıyla biraz ün kazanıyor. Son olarak Igor şu anda hukuk eğitimi görüyor ve başarılı bir avukat olmak istiyor. dört. Emmanuel Yarbrough. Amerikalı sumo pankreas güreşçisi, oyuncu ve dövüş sporcusu Emmanuel Manny Yarbrough ile videomuza devam ediyoruz. Manny, sumo güreşi yanında M M A, judo, pankreas güreşi ve Amerikan futbolu sporlarını icra etmiş çok yönlü bir kişiymiş. Kendisi iki sıfır üç boya sahip olup dört yüz kilogram geliyormuş. bin dokuz yüz doksan beşte Japonya'da düzenlenen Dünya Amatör Sumo Güreşi Şampiyonası'nda birinci olmuş. Spor kariyerinin yanı sıra oyunculukla da ilgilenen Manny birçok yapımda yer almış. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Hint filmi mister and missus Kiladi ile boy gösterdiği oyunculukta Hint yapımcı ve aktör Akshay Kumar'ın talk show programında yer almış. Ayrıca televizyonda yayınlanan Motorola reklamlarında da oynamış. Amerikan H B O kanalı yapımı drama türünde Oz'da Clarence Seroy karakterini canlandırmış ve Alman güreş filmi Sumo Bruno'da yer almış. Son olarak Yarbrough yirmi bir Aralık iki bin on beşte kalp krizinden elli bir yaşında hayatını kaybetmiş. beş. Yao Defen. iki nokta otuz üç metre boyundaki Yao Defen, dünyanın en uzun boylu kadını olduğunu iddia ediyor. iki yüz kilogram ağırlığındaki Defen'in ayak numarası ise yetmiş sekiz. Hipofiz bezlerindeki tümör yüzünden devasa boyutlara ulaşan Defen, Çin'in Anhui eyaletinde dünyaya gelmiş. on beş yaşında boyu iki metreyi bulan Defen iyi bir basketbol oyuncusuymuş.
iki bin on yılının Ocak ayındaysa yaşayan en uzun boylu kadın olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Fakat bu uzun rekortmen kadın iki bin on iki senesinde hayatını kaybetmiş. altı. Robert Bobrowski. on yedi yaşındaki Robert Bobrowski ile videomuza devam ediyoruz. Robert iki metre otuz bir santimetrelik boyuyla Romanya milli takımında basketbol oynuyor. Devasa boyuyla sadece basketbol severlerin değil, diğer tüm insanların da dikkatini çekmeyi başaran Robert, geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir videoyla herkesi şaşırtmış. Klasik boyutlara sahip Hyundai Accent marka bir arabaya binmeyi deneyen Robert, her ne kadar zor olsa da nihayet araca binebilmiş. Şoför koltuğunu arkaya kaydırıp yatıran, direksiyonu daha üste çeken Robert, araca biraz zor da olsa binmeyi başarmıştır. yedi. Sultan Kösen. Gerçek yaşayan devlerden bahsettiğimiz videomuzda birçoğunuzun yakından tanıdığı Sultan Kösen'den bahsetmezsek olmaz. Sultan Kösen, Guinness Rekorlar kitabına göre yeryüzünün yaşayan en uzun insanı. iki metre elli bir santimetrelik boyuyla Sultan Kösen aynı zamanda yirmi yedi buçuk santimetre ile yeryüzünün en büyük ellerine ve otuz altı buçuk santimle en büyük ayaklarına da sahiptir. Boyundaki aşırı uzamaysa hipofiz bezindeki aşırı büyüme hormonu salgılayan bir tümöre bağlıdır. Yürümek için koltuk değneği kullanan Sultan Kösen, üç erkek ve bir kız kardeşi ve ailesiyle beraber yaşamaktadır. Aile fertlerinin boyları ise normal sınırlardadır. Son olarak dünyanın en uzun insanı olan Sultan Kösen okulunu uzun boyu ve çiftçilik işleriyle uğraştığından tamamlayamamıştır. sekiz. Robert Wadlow. Robert Wadlow adındaki bu adam belki antik çağlardaki dev yaratıklar kadar uzun olmasa da iki nokta yedi metrelik boyuyla gelmiş geçmiş en uzun boylu insan olarak bilinmektedir. Dünyaya üç nokta sekiz kilogram ağırlıkta gelen Robert henüz on üç yaşındayken iki metre yirmi dört santimetreye ulaşmış ve dünyanın en uzun boylu çocuğu unvanını almış. Robert'ta gözlenen bu aşırı büyüme ise hipofiz bezinin aşırı büyümesine bağlıdır ve bu aşırı büyüme onun hayatını kaybedene kadar uzamasına yol açmış. Yaşamının son yıllarına doğru artık yürümek için bacak desteklerine ihtiyaç duyan Robert'ın ayak ve bacaklarında çok az his kalmış. bin dokuz yüz kırk yılındaysa yirmi iki yaşında iki yüz yirmi iki kilogramken hayatını kaybetmiş.
Gerçek hayatta yaşamış devlerden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz bu dev insanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Yaşayan dev insanlara meydan okuyacak cesarete sahip misiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.